Türk futbolunda son yılların en çok konuşulan transferlerinden birine, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye rekor bir bedelle imzasına yakından bakıyoruz. Gelin bu transferin neden sadece bir imzadan çok daha fazlası olduğunu birlikte anlayalım. yirmi iki buçuk milyon euro. Bu rakamı bir an aklınızda tutun. Çünkü bu sadece bir bedel değil. Aynı zamanda çok büyük beklentilerin ve zirveye oynayan bir kariyerin de geldiği noktayı gösteriyor. İyi de bir futbolcu nasıl bu kadar değerli hale gelir? Cevap sadece sahadaki yeteneğinde saklı değil, inanın bana. Cevap, enkaz altından başlayıp Avrupa sahnesine uzanan, filmlere konu olacak bir hayat hikayesinde yatıyor. Hadi bu yolculuğa en başından başlayalım. Her şeyden önce Kerem'in futbolcu kimliğinin çok daha derinlerinde yatan bir başlangıç hikayesi var. Ve bu hikaye ona neden mucize çocuk dendiğini anladığımızda çok daha anlamlı hale geliyor. Bakın, bu lakap sahalarda kazandığı bir lakap değil. Bu ona hayat tarafından verilmiş bir isim. Henüz minicik bir bebekken hayata tutunma mücadelesinin bir sembolü olarak tanındı mucize çocuk. Evet, inanması güç ama gerçek. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o büyük İzmit depreminde henüz on aylıkken enkaz altında kalıyor ve dedesi tarafından kurtarılıyor. İşte bugün sahalarda gördüğümüz o pes etmeyen savaşçı karakterin tohumları daha o günlerde atılmıştı. Bu olayın onu nasıl etkilediğini en iyi kendi cümleleri özetliyor aslında. Hayatın ne kadar değerli olduğunu en acı yoldan öğrenmek. İşte bu ona her anın kıymetini bilmeyi ve her zaman daha fazlası için çabalamayı öğretmiş. Hayattaki o ilk ve en zorlu sınavı geçmişti ama futboldaki sınavı daha yeni başlıyordu. Ve bu süreç hiç de güllük gülistanlık olmadı. Onun yeteneği alt liglerin o zorlu, çetin şartlarında adeta dövülerek çelikleşti. Zirveye giden yol kestirmelerle dolu değildi. Gölcükspor altyapısında başlayan serüven Başakşehir'e uzandı ama orada da olmadı. Kiralık dönemler, transferler derken kendini üçüncü ligin o tozlu sahalarında buldu. Ama bilirsiniz, her büyük hikayede bir kırılma anı vardır. İşte Kerem'in kariyerindeki o anın, o dönüm noktasının adı yirmi dört Erzincanspor'du. Burası onun adını tüm Türkiye'ye duyurduğu sahne oldu. Rakamlar zaten her şeyi söylüyor. Tek bir sezonda otuz dört maçta tam yirmi gol. Bu performansta sadece üçüncü ligin gol kralı olmakla kalmadı, takımını da adeta tek başına bir üst lige taşıdı. Artık Süper Lig devlerinin onu görmezden gelmesi imkansızdı. Kendisi de o günlerin hakkını veriyor. Alt liglerdeki bu patlaması en büyük hayali olan Süper Lig'e açılan kapının anahtarıydı adeta. Ve o anahtar onu Galatasaray'a getirdi. Artık o potansiyel bir yetenek değildi, Süper Lig'in en parlak, en heyecan verici yıldızlarından biri olma vakti gelmişti. Galatasaray'da geçirdiği dört sezona bir bakın, başarılarla dolu. İki tane Süper Lig şampiyonluğu var, bireysel ödüller var. Hele o Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'a attığı gol yok mu? İşte o Avrupa'ya ben de buradayım mesajıydı. Kaptanlık pazubandını koluna takması da cabası.
İşte tam da bu dönemde yeni bir lakabı daha oldu. Harry Potter. E haksız da sayılmazlar. Sahada topla yaptıkları, o beklenmedik çalımları, akıl dolu golleri gerçekten de sihir gibiydi. Galatasaray'da zirveyi gördükten sonra kariyerinde yeni bir sayfa açma, kendini en üst seviyede test etme zamanı gelmişti. Rotası Avrupa'nın en zorlu sahnelerinden biriydi, Portekiz devi Benfica. Benfica macerası sadece bir sezon sürdü, evet. Ama o kısacık sürede bile müthiş işler yaptı. elli sekiz maçta on yedi gol on üç asist, yani tam otuz gole direkt katkı. Şampiyonlar Ligi'nde de gollerine devam etti. Kısacası Avrupa seviyesinde de ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu herkese kanıtladı. Ve bu başarılı Avrupa testinin ardından hikaye başladığı yere, Türkiye'ye geri dönüyor. Ama bu kez çok farklı bir şekilde. Rekor bir transferle ve sırtında Fenerbahçe formasıyla. Benfica'da geçirdiği o tek sezonun ne kadar değerli olduğunu en iyi bu tablo gösteriyor. Piyasa değerini sadece bir yılda neredeyse ikiye katladı. on iki milyon euroya gitti, yirmi iki nokta beş milyon euroya döndü. Bu Avrupa'da kendini kanıtlamanın en somut, en net belgesidir. Ve böylece en başa o çarpıcı rakama geri dönmüş oluyoruz. Bu bedel artık sadece bir sayı değil, bu Kerem'in kariyer rekoru olduğu kadar Fenerbahçe'nin de şampiyonluk için yaptığı tarihi bir yatırım. Peki Fenerbahçe için bu transfer ne anlama geliyor? Sadece kadroya bir yıldız eklemek değil. Bu şampiyonluk yolunda çok kritik bir hamle. Avrupa'da daha büyük hedefler koymak demek. Ve Kerem bu yeni projenin tam merkezindeki oyuncu olacak. Enkaz altından başlayıp üçüncü lige, oradan Galatasaray'daki şampiyonluklara, Benfica'daki Avrupa testine ve şimdi de rekor bir bedelle Fenerbahçe'ye. Gerçekten inanılmaz bir yolculuk. Peki bu yolculuğun bir sonraki durağında ne var? İşte önümüzdeki sezonun milyon dolarlık sorusu bu. Mucize Çocuk ve Harry Potter lakaplı bu adam şimdi de Fenerbahçe'nin şampiyonluk umudu. Bakalım hikayenin bu yeni sayfasını nasıl yazacak, hep birlikte izleyip göreceğiz.